Yani bir tarz getirmek istiyor bu adam. Yani Amerikan siyasetinde, dünya siyasetinde kalıcı olmak istiyor. Bu adam şu an Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi kuramında en üstte olduğunu görüyorsun. Kendini gerçekleştirme aşamasında. Bu adam ölümsüz olmak istiyor, tarihe geçmek istiyor. Çünkü insanlar yani ölümlüdür ama insanlar hani Allah'ın bize verdiği bir hani ruh içerisinde aynı zamanda insanda ölümsüzlük özlemi de vardır. Yani bizi nurundan yarattığı için Allah da ölümsüzdür, doğmamış, doğurulmamıştır.
Evet.
O da bize kalmıştır. Dolayısıyla yani bunu ben metafizik ve felsefik çerçevede ele alıyorum. Yani olaya düz bakmasın kimse, yanlış anlaşılmasın. Dolayısıyla insanlar ölümsüzlüğü arar. İşte ağaç dikmek bunun bir parçasıdır, kitap yazmak bunun bir parçasıdır. Akademisyenlerin hepsi ölümsüzlük peşindedir. Yani ben de dahil. Çünkü hani ölümlü bir hayatımız var. Mal olmak isteriz. Bu da gayet normal bir içgüdüdür. Trump'ta bu çok fazla var. Yani Trump'a dense ki hani şöyle bir imkan olsa ya seni tekrar 35 yaşına döndürelim. Hani ama işte şu kadar servetin verir. Yani böyle de bir adam. Yani ölümden de bir anlamda korkuyor. Tabii bununla beraber mesela ülkelerin iç hukukuna da müdahale etmeye de çok meyilli. Mesela İsrail Cumhurbaşkanı'na pat diye dedik ya bu adamı affedin gitsin dedi. Yani orada aslında biraz aklı başında yani İsrail yargısı, İsrail hükümeti bilmem ne birileri olsa lan sen ne diyorsun? Yani seni ne ilgilendirir? Bu bizim iç işimizdir der çıkar. Ama diye demediler. Herkes ayağa kalktı mesela parlamentoda. Mesela asıl onu garipsedim ben. Yani ve dolayısıyla söylemlerinde de boşluklar var. Yani bu da dediğim gibi biraz meseleyi bakmak istediği yerden baktığı için boşluklar bırakıyor. Mesela bugüne kadar Trump hiçbir konuşmasında Gazze'de yaşanan insani drama samimi bir şekilde değinmedi. Gazze'de yaşanan insani yıkıma, soykırıma hiçbir cevap dahi vermedi. Ne olumlu ne olumsuz. Yani evet burada bir soykırım vardır hiç demedi. Yani demesini beklemiyoruz da. Yoktur da demedi.
Hocam siz şimdi Süleyman Demirel'i çok andınız ya, özür dileyerek araya gireceğim.
Dolayısıyla evet.
Ben de o biraz daha hafızayı tazelemek için sözlerini açtım. Ya gerçekten anlık cevaplarından birkaç kesit <laughs> aktarmak isterim.
Tabii.
Benzin vardı, şeker vardı, şerbet yapıp biz mi içtik kardeşim diyor.
Evet. Evet. Evet.
Aksini diyenin alnını karışlarım, gapı kaptırmam.
Evet.
Enflasyon düşüyor, domatesten biberden buluyorlar, çıkıyor benden buluyorlar. Şapkamı koysam o bile seçilir kelimesi, cümlesi Demirel'den çıkmış. Hocam çok sıkıştırıyorlar mesela. İngiltere ile ilgili bir olay var.
Kıbrıs meselesi nedeniyle İngiltere ile Türkiye'nin arası kötü. Tam da bu sırada Demirel İngiltere'ye ziyarete gidiyor. Dönüşte gazetecilerle arasında geçen diyalog var.
Evet.
Son hocam bu, okuyacağım. Efendim neden İngiliz Dış İlişkiler Bakanı'nın elini sıktınız?
Estağfurullah.
Neresini sıkacaktım kardeşim diyor. Yani zekice cevaplar verip geçiştiriyor.
Doğru.
Karşındaki de öyle kalıyor.
Tabii tabii. Tabii politik karikatürizasyon deniyor buna. Bu bir yöntem. Ve dediğim gibi bu yöntem de çok aykırı bir yöntemdir. Dünyada da akademik anlamda çok çalışılmış bir alan değildir. Yani siyaset bilimi uzmanlarının veya siyaset bilimi biraz daha böyle daha çok sosyal psikologlar veya gazete, televizyon alanında hani akademik faaliyet gösteren akademisyenler bu konulara değinirler.
Elbette.
Ama hani siyaset bilimcilerde de azdır. Yani çünkü bu bambaşka bir alan ve bu alanın sınırı da yok. O kişinin zekasıyla, hazır cevaplılığıyla. Trump da bunun Amerikan versiyonu işte. Yani Demirel o tarz bir megalomanlığı yoktu.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Çok da iyi bir siyaset adamıydı. Yani ben Demirel'i çok da beğenirim. Yani kim ne derse desin. Önemli bir şahıstı. Trump da bu yöntemleri kullanıyor ve ama Trump bunları biraz böyle işine geldiği gibi kullanıyor. Neden? Şundan dolayı mesela bütün konuşmalarında hep söylemsel boşluklar bırakır. Yani bir konuya değinir ama o konunun içeriğinde ne olması gerektiğiyle hiç ilgilenmez Selim Bey.
Evet.
Yani işte dedim ya, Gazze'deki insani yıkım, çevre felaketi. Bugün şey yaptım, 55 milyon ton
Evet. Enkaz.
atık. Biz bunu zaten iki senedir söylüyoruz Selim Bey, hatırlayalım. Yani ya buradaki enkaz kaldırıldığında nereye dökülecek dedim ben. Deniz dolduracaklar.
Evet, evet, evet.
Şimdi Gazze toprakları da büyüyecek. Yani çünkü denizi doldurarak başka yere koyamazsınız. Gazze küçük bir yer çünkü. Orada bir çöp alanı olamaz. Yani mesela biz işte asrın depremi dediğimiz geçtiğimiz depremde yine bu kadar bir enkaz çıktı 10 vilayetten. Biz bunları depolamakta, saklamakta şu an yani Çevre Bakanlığı üst üste kaç tane sempozyum yapıldı. Yani düşünün. Bu Gazze için bu daha hem acil hem de küçük bir alan. Yani Gazze bunun kapasiteyi kaldıramaz. Dolayısıyla Knesset'te yaptığı konuşma genel yani hali pür melali budur. Şimdi gelelim yani
Mısır'a.
Mısır'a, Mısır'daki görüşmelere. Şimdi buradan tabii Mısır'daki görüşme öncesi, Mısır zirvesi öncesi bir kriz yaşandı. Bu kriz işte evet yolda, bunu da zaten o gün yayında ben bir kanalda söylemiştim.
Netanyahu krizi.
Netanyahu, yani Trump'la Netanyahu Knesset'e giderken Trump demiş ki sen de gelmelisin.
Netanyahu, bunu İsrail gazetelerinden aldığım bilgiyi söylüyorum. Okumalarımdan. Times of Israel'de çıkmıştı. O da demiş ki ben davet edilmedim. Ben demiş şimdi Sisi'yi ararım. Seni çağırır. Sonra Sisi bakın ne kadar düz düşünüyor. Yani şimdi bir kere Sayın Cumhurbaşkanı öyle bir hani tabiri yerindeyse gol attı ki. Yani şimdi herkes şu boyutuna bakıyor.
Aynı masada olmam dedi.
Ya işte Recep Tayyip Erdoğan ne kadar büyük bir adam. Bak adamın gelmesine engel oldu. Değil. Sistem dışına iten bir goldür o. Tam tersine. Şimdi bakın. Trump'ın 21 maddelik Gazze planında, 20 maddelik Gazze planında Hamas neydi? İptal edilmesi gereken veya feshedilmesi gereken bir örgüttü.
Terör örgütü.
Ya terör örgütü de demek de bir örgüttü, bir yapıydı.
Hı hı.
Üstelik Hamas'ı hem kendini feshedecek hem de Hamas muhatap değil. Amerika diyor ki Trump o 20 maddede ben dedi bununla muhatap olmayacağım, muhatabı Müslüman ülkeler olsun dedi. Ben dedi İsrail'le muhatap olacağım dedi. Böyle bir ayrım vardı. Bunu da konuşmuştuk. Peki o zaman Netanyahu niye gelecek ki oraya? Bak, Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki ya Hamas bir taraf değilse, yani Hamas'ın bir taraflığı yoksa Netanyahu da taraf olamaz. Zaten iki ülkenin bir araya gelmediği bir ateşkes ve barıştan söz etmiyor muyuz şimdi? Yani dolayısıyla İsrail'de devre dışı bırakıldı. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın burada yaptığı o hamlenin, yani zekice hamlenin sebebi aslında ne kadar zeka koktuğu şuradan görülüyor. Mesele Netanyahu'nun gelip gelmemesi değil. Yani İsrail Cumhurbaşkanı da gelebilirdi.
Hı hı.
Yani veya Sayın Cumhurbaşkanı'nın Netanyahu ile olan öfkesinden de kaynaklanmıyor iş. Türkiye orada çok zekice bir hamle yaptı. Hamas muhatap değil. Hamas'a biz pres yapacağız. Peki Netanyahu niye muhatap olsun ki dedi. İsrail'i bir anda ikinci plana itti. Şu an İsrail'in üstünde de bir yapı bu dörtlü mekanizma.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Yani İsrail'i altına aldık. Altımıza aldık. Hani hatırlayalım, bundan 5-6 sene önce mi neydi? İsrailli yetkililer bizim Türk Dışişleri, yani Türk Büyükelçisini, Tel Aviv Büyükelçisini yanlarına çağırdılar da küçük bir, daha alçakta bir koltukta oturtmuşlardı.
Evet, evet.
Ha, onun hesabı soruldu işte Selim Bey.
Harikulade.
Mesela bunu da ilk defa